Merhaba arkadaşlar, ben Mentalistler Enis Getmez. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. İlk videomda sizlere bir flash belleğe nasıl format atılır bunu öğreteceğim. Bu işlemi genellikle ne için kullanırız bunu göstereyim. Genelde flash belleğimize virüs girer ve virüsü silmekle uğraşırız ve bunu başaramayız. Bu durumda kullanılabilir. Veya flash belleğimizin içi çok doludur. Silmek çok uzun sürüyordur. Bunun için kullanabiliriz. Şimdi nasıl yapacağımıza gelelim. CMD'ye girelim. Yani görev komut istemcisi. Şimdi buraya diskpart komutumuza giriyoruz. Evet diyoruz. Windows XP'de hiç böyle yeni bir CMD görünümlü diskpart istemcisini açmaz. Buradan list disk diyoruz. Şimdi buradan disklerimiz geldi. Buradan flash belleğimizi bulmaya çalışıyoruz. Flash belleğimizin gigabyte'ından yani boyutundan tahmin etmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi 3.5 GB'lık bir disk var burada. Bizim flash belleğimiz de 3.5 GB. Buradan anlıyoruz. Buradan select disk 1 disk numarasını giriyoruz. Yani disk 1'i seçme işlemini yapmış olduk. Buradan sonra clean diyoruz. Gördüğünüz gibi flash belleğimi tamamen sildi. Buradan create partition memory komutunu giriyoruz. Diskpart belirtilen birimi oluşturmada başarılı oldu diyor. Select partition 1 diyoruz. Birinci birimi seçtik. Şu an aktif ediyoruz. Şimdi de async kodunu giriyoruz. Şimdi diskimizi biçimlendireceğiz. Bunu kapayabiliriz. Şimdi diski biçimlendiriyoruz. Buradan kapasite, bunu zaten normal. FAT32, NTFS, FAT, bunları seçebilirsiniz ama ben FAT32 seçiyorum. Buraya flash belleğimizin ismi Enis Yetmez. Başlat. Tamam. Şu anda diskimiz biçimlendiriliyor. Evet, diski biçimlendirdi. Tamam diyoruz. Evet, içine giriyoruz. Diskimiz tamamen boşaltıldı. Format atıldı. Evet, bütün virüslerden kurtulmuş olduk.
İşlemimizi bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımızı takip ederseniz memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Enis Getmez, www.mentalistler.org.